Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte yaptığım map'i oynayacağız. Benim de yanımda da kardeşim var. Birinci bölüm şu arkadaşlar.
Evet, merhaba.
Dur şöyle.
Oh yes, çok iyi.
Hop. Arkadaşlar şöyle.
Uzaklaş.
Şuraya hop.
Oh yes.
Tamam arkadaşlar, atladık şuraya. Okan susar mısın? Ay, ikinci bölüm bu değil la. İkinci bölüm şuydu. Ne oldu la?
Annem sana mesaj attı.
Hayvan gibi şey geldi. Göndere. Şöyle. Aa, dur. Beyler özür dilerim, bir şey yapacaktım. Gündüzde yani game mode'da yapıyormuşum yanlışlıkla. Canlıda yapacaktım, unutmuşum. Şöyle şuraya tırmanalım. Tamam. Birinci bölüm biliyoruz. Hop. Hop.
Abi
Hop.
senin zırhların şey mi abi?
Ah.
Altın zırh mı?
Nasıl geçtim ben?
Altın zırh mı senin?
Hayır. Zincir.
Tamam.
Yarı zincir, yarı alt.
Tamam.
İkinci bölüme geçelim arkadaşlar. İkinci bölümde kolay zaten.
İşte bu. Evet arkadaşlar, işte bu. Çok iyi bir. Oha. Ben bile atlayamam.
Hop arkadaşlar, iyi gidiyoruz şu an, çok iyi. Arkadaşlar parkurda iyiyimdir. İnşallah hiç ölmeden.
Evet.
Şimdi en zor bölüme geçtik arkadaşlar. Bu bölüm bayağı bir zor.
Yok.
Haza öldü.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu çok zor. Geçtim, tamam. Sıkıntı yok. Hopa.
Bu sana göre
Oha. Hopa, geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar.
gelemem. Ben videodayım.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Annem gelmişti, kusura bakmayın. Hep annem geliyor ya. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Şöyle çıkalım. Tekrar oynayalım. Ya. Burada zorluk modunu kapattım arkadaşlar. PvP'ye yapacağım arkadaşlar. Hop, kapıyı kapat.
Ya arkadaşlar ben burayı niye geçemiyorum ya? Kusura bakmayın biraz noobum. Ne noobla? Ya.
Abi ya sana göre en zor parkur.
Ama arkadaşlar birinci deneyişte bayağı güzel geçtim ve bununla geçtim. Dur bak bekletmedim arkadaşlar. Helal. Buraya geçmek zaten basit. Lan. Vallahi mal gibi.
Evet arkadaşlar. <coughs> Babamı söyleyecekken öksürük geldi.
Ya dur arkadaşlar bak geri geri şey yapacağım, tırmanacağım.
Evet.
Dur.
Abim geri geri tırmanabiliyor.
Fevşek in şule. Oo ne tırmandım. Oha tam ucunda durdum. Hop. Hop. Oba tamam. Tamam burası zaten basit. İkinci bölüme gidelim. Tamam geldik. İkinci bölüm de basit arkadaşlar. Birinci bölüm kadar basit değil tabii ki. Ama burası biraz zor. Aha sıçtık. Ah tamam. Allah'tan zırhımız iyi. Ama zırhımız kırılabilir. Belli olmaz yani. Oo, zırhımızda ateş direnci varmış gençler. Lan! Ateş direnci var arkadaşlar zırhımızda. Bayağı iyi ya. De en çatlı. Tamam.
Evet abi.
Su. Yes.
Sonunda bedeme.
O zırhlarımızın bayağı canı gitmiş. Evet arkadaşlar geri döndük. Yine babam filan kardeşimi çağırdı.
Evet.
Bu kadar ufak şeyler oluyor.
Çünkü
Kusura bakmayın.
ben de videonun bir parçasıyım. Evet, en kolay yere geldik sanki.
En kolay yer. En zor yer.
Yo. <coughs>
Arkadaşlar en zor yere geldik.
Evet.
Dur lan, yanlış taraftan başlamışız. Neyse boş verelim. Ya da boş vermeyelim.
Neyse ki burada da su varmış.
Lan! Korktum. Neyse. Yanlış taraftan başlamışız arkadaşlar.
Ah.
Hop! Sıçtık. Ana!
Kalks.
Var ne kırıldı?
Ben kalk.
Vallahi kask kırılmış. Kaks değil am. Kask.
Şapka deseydim daha doğru.
Kask. Ana hayır.
En zor yerdeyiz arkadaşlar. Bir şey kırılırsa küfür edin.
Küfür etme oğlum. Daha yaşın kaç, küfür ediyorsun?
Yaşım bu kadar, bu kadar olduğumda olacağım bu kadar.
Yaşın 7. Ay yaşın 7 diyorum ya, 6.
<coughs> Benim yaşım bu kadar. Ondan sonra bu kadar olacak abi olduğumda, bu kadar olacak baba olduğumda, bu kadar olunca dede olacağım.
Tamam anladık.
Ondan sonra 10 olduğumda hala yaşayacağım. Ondan sonra 100 olduğumda öleceğim.
Benim yaşım 10.
<coughs> Benim yaşım bu kadar.
Bu kadar derken. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet.
Şöyle geri geri.
Evet arkadaşlar.
Şuraya at.
Videonun ağzına sıçabilir miyim?
Ya sus bir ya.
Çünkü ben
Sıçıyorum bile. Aha her.
ayakkabı.
Bakalım. Bence değil. Oha çocuğa bak ya.
Neyse ben lafımı söylemeyeceğim. İkisini de sen sor, tamam mı?
Pantolon. Pantolon daha önce kırılacak abi.
Tamam. Pantolondan sonra kıyafet kırılır.
Zaten geçtim ki ne kırılsın.
Lan.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gidelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Ve hoşçakalın.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ve görüşürüz.
Ve
Hoşçakalın.
hoşça kalın.